Alıştırmalar bir. Aşağıdaki ifadelerden birbirine eşit olanları örnekteki gibi eşleştiriniz. on üzeri eksi dört, bir bölü on bine, o da sıfır tam on binde bire eşit. bir bölü on üzeri eksi beş, bir bölü yüz bine, bu da sıfır tam binde yüz bine eşittir. bir bölü on üzeri iki, bir bölü yüze, bu da sıfır tam yüzde bire eşittir. bir bölü on üzeri eksi altı, bir bölü bir milyona, o da sıfır tam bir milyonda bire eşittir. on üzeri eksi bir, bir bölü ona, o da sıfır tam onda bire eşittir. on üzeri eksi üç, bir bölü bine, o da sıfır tam binde bire eşittir. iki. Aşağıdaki ondalık gösterimleri çözümleyiniz. on altı virgül yirmi dört. bir çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki. B şıkkı bir çarpı on üzeri iki artı beş çarpı on üzeri bir artı sekiz çarpı on üzeri sıfır artı dokuz çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki eşittir. C şıkkı yedi çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki artı altı çarpı on üzeri eksi üçe eşittir. Ç şıkkı bir çarpı on üzeri bir artı sıfırı geçelim. üç çarpı on üzeri eksi bir artı altı çarpı on üzeri eksi iki artı sekiz çarpı on üzeri eksi üçe eşittir. D şıkkı yedi çarpı on üzeri bir, sıfırı geçelim. dokuz çarpı on üzeri eksi bir artı sıfırı geçelim. üç çarpı on üzeri eksi üç. E şıkkı iki çarpı on üzeri iki artı sıfırları geçelim. dört çarpı on üzeri eksi üç şeklinde çözümlenir. üç. Aşağıda çözümlenmiş halleri verilen sayıların ondalık gösterimlerini yazınız. A şıkkı altı çarpı on üzeri iki. Evet, sonra beş çarpı on üzeri bir, yedi çarpı on üzeri sıfır, sekiz çarpı on üzeri eksi bir. Evet, altı yüz elli yedi virgül sekiz olacak. B şıkkı bir çarpı on üzeri bir, dört çarpı on üzeri sıfır, dokuz çarpı on üzeri eksi bir, iki çarpı on üzeri eksi iki, beş çarpı on üzeri eksi üç, on dört virgül dokuz yüz yirmi beş.
C şıkkı iki çarpı on üzeri iki. Bakın on üzeri biri atlamış. Oraya sıfır koyacağız. üç çarpı on üzeri sıfır. üç olacak. Sonra bir çarpı on üzeri eksi bir ve yedi çarpı on üzeri eksi iki. Yani iki yüz üç virgül on yedi. Ç şıkkı beş çarpı on üzeri bir, yedi çarpı on üzeri sıfır. Sonra altı çarpı on üzeri eksi bir, dört çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri eksi ikiye atladığı için buraya sıfır yazalım. elli yedi virgül altı yüz dört. Sonra D şıkkı yedi çarpı on üzeri iki. on üzeri biri atlamış. Oraya sıfır yazalım. dokuz çarpı on üzeri sıfır. Sonra sekiz çarpı on üzeri eksi bir. on üzeri eksi iki atlamış. bir çarpı on üzeri eksi üç. Evet, yedi yüz dokuz virgül sekiz yüz bir oldu. E şıkkı dört çarpı on üzeri iki. on üzeri biri atlamış. on üzeri sıfırı atlamış. on üzeri eksi biri de atlamış. Sonra on üzeri eksi iki de altı var. Evet. Bu da dört yüz virgül sıfır altı şeklindedir. dört. Aşağıdaki noktalı yerlere gelmesi gereken rasyonel sayıları yazınız. A şıkkı beş yüz bin beş çarpı on üzeri beştir. B şıkkı sekiz virgül kırk iki çarpı on üzeri altı. Buraya sekiz yüz kırk iki yazarsak on üzeri dört olur. C şıkkı yedi bin beş yüz çarpı on üzeri beş, yetmiş beş çarpı on üzeri yedi olur. Ç şıkkı altmış sekiz çarpı on üzeri dokuz. Şimdi on üzeri on bir olmuş. O zaman bu sıfır virgül altmış sekiz olmalıdır. D şıkkı sıfır virgül yüz kırk iki çarpı on üzeri on dört. bir virgül kırk iki virgül bir basamak sağa gitmiş. Üst bir basamak azalacak. on üç olacak. E şıkkı on üzeri yirmi beş, on üzeri yirmi bir olmuş. dört basamak azalmış. O zaman virgül dört basamak sağa gittiğinde burası yirmi beş olur. yirmi beş çarpı on üzeri yirmi bir olur. beş. Aşağıda turuncu çerçeve içinde verilen ifadeleri bu ifadelerin eşitleriyle eşleştiriniz. Evet, yüz kırk beş çarpı on üzeri dokuz, bir virgül kırk beş çarpı on üzeri on bire eşit olur. Evet, e, şuna eşit olmaz arkadaşlar. Buna da eşit olur. Virgül dört basamak sola gidince üst dört tane artar. Evet, sıfır virgül sıfır on dört çarpı on üzeri on beş. Şimdi virgül üç basamak sağa giderse üst üç tane azalacak. Evet, bu olabilir. Bakın on dört çarpı on üzeri on iki. Şimdi burada da virgül iki basamak sola giderse üst iki tane artar. Evet, bu da doğru. Virgül beş basamak sağa gittiğinde üst beş tane azalacak. Aslında burası yirmi değil de on olması gerekiyordu. Bu yanlış. Doğru olanları işaretlemiş olduk. altı. Aşağıdaki sayıların bilimsel gösterimlerini yazınız denmiş. A şıkkı. Bunu dokuz virgül beş çarpı on üzeri beş şeklinde gösteririz.
B şıkkı bunu bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri dokuz şeklinde gösteririz. C şıkkı üç virgül altı altı yüz seksen yedi çarpı on üzeri on üç şeklinde gösteririz. Ç şıkkı bunu bir virgül üç çarpı on üzeri eksi dört şeklinde. D şıkkı bunu altı virgül elli iki çarpı on üzeri eksi yedi şeklinde gösteririz. E şıkkı bunu da üç virgül seksen dört çarpı on üzeri eksi dokuz şeklinde gösteririz. Yedinci soru. Yukarıdaki eşitliklere göre A artı B artı C toplamını bulunuz denmiş. Şimdi burada on üzeri on dokuz var. Burası on üzeri yirmi iki. Üst üç basamak artmış. O halde A sayısı sıfır virgül sekiz yüz altmış beş olmalıdır. Evet, buraya bakalım şimdi. Burada yirmi altı virgül altmış üç virgül bakın buraya gitmiş. Yani üç tane sağa gitmiş. O zaman üç tane azalacak. on birden üç çıkarırsak arkadaşlar buradaki B sayısını sekiz buluruz. Evet, diğerine bakalım. Burada da on üzeri on iki, on üzeri on sekiz olmuş. Görüldüğü gibi altı basamak artmış. O halde buradaki C sayısı da sıfır virgül yüz otuz beş olmalıdır. Şimdi A, B ve C'nin toplamı sorulmuş. sıfır virgül sekiz yüz altmış beş, sıfır virgül yüz otuz beş ve sekizi topladığımızda şuralara sıfırları yazabiliriz. Bakın burası on yapar. onun sıfırı elde var bir. Burası da on yapar. onun sıfırı elde var bir. Burası da on yapar. onun sıfırı elde var bir. Burası da dokuz. Yani işlemin sonucunu dokuz olarak buluruz. sekiz. Işığın bir saniyede aldığı yol yaklaşık üç yüz bin kilometredir. Işığın bir haftada aldığı yolun kaç kilometre olduğunu bilimsel gösterim biçiminde yazınız denmiş. Şimdi bir haftada aldığı yolu bulacağız. Bir hafta yedi gün. Şimdi bir gün yirmi dört saat. O halde bir hafta yirmi dört çarpı yedi. dört kere yedi yirmi sekiz elde var iki. iki kere yedi, iki kere yedi on dört. iki de elde on altı. yüz altmış sekiz saat yapar. Şimdi bir saat altmış dakika. bir dakika altmış saniye. O halde bir saat altmış çarpı altmış üç bin altı yüz saniye yapar. O zaman yüz altmış sekiz saat kaç saniye yapar? Onu bulalım. üç bin altı yüz ile yüz altmış sekizi çarptığımızda altı yüz dört bin sekiz yüz saniye olur. Şimdi bir saniyede üç yüz bin kilometreydi. Bu sayıyı üç yüz bin ile çarpacağız. Yani altı yüz dört bin sekiz yüzü üç yüz bin ile çarpacağız. Bu sayıyı şöyle yazalım. altı bin kırk sekiz çarpı on üzeri iki. Burası da üç çarpı on üzeri beş. altı bin kırk sekizi üç ile çarpalım. on sekiz bin yüz kırk dört olur. on üzeri iki ile de on üzeri beşin çarpımı on üzeri yedi olur. Bunun bilimsel gösterimi ise bir virgül sekiz bin yüz kırk dört çarpı on üzeri on bir şeklinde olur. dokuz. Yandaki görselde tünel girişinde bulunan tabela en fazla kaç metre yüksekliğe kadar olan araçların tünele girebileceğini göstermektedir. Evet, yukarıdaki araçların santimetre cinsinden yüksekliklerinin çözümlenmiş halleri verilmiştir. Buna göre bu araçlardan kaç tanesi tünelden geçebilir? Şu aracı bulalım. Bu arkadaşlar dört yüz beş virgül altı santimetredir. Şu araç dört yüz elli iki virgül beş santimetredir. Buradaki araç dört yüz kırk beş virgül altı santimetredir. Bu aracın boyu ise beş yüz virgül dört santimetredir. Tünelin yüksekliği dört virgül elli metre. Bunu santimetreye çevirdiğimizde dört yüz elli santimetre olur. Şimdi dört yüz elliden küçük olanlar, bakın buradaki dört yüz beş ve buradaki dört yüz kırk beş virgül altı. Dolayısıyla bu araçlardan sadece iki tanesi tünelden geçebilir. on. Hesap makinelerinde ekrana sığmayacak kadar çok basamağı olan sayılar bilimsel gösterim biçiminde ifade edilir. Örneğin bir virgül altmış beş çarpı on üzeri kırk iki sayısının hesap makinesi ekranındaki gösterimi, e, şeklindedir. Burada E harfinden sonra gelen sayı onun kuvvetinin kaç olduğunu gösterir. Ekranına en fazla on basamaklı sayıların yazılabildiği bir hesap makinesinde on altı milyon sayısı ile altı milyar sayısı çarpılıyor. Bu işlemin sonucunun hesap makinesinin ekranındaki gösterimini bulunuz. Evet, çarpılan sayılardan bir tanesi on altı milyon. Bu on altı çarpı on üzeri altıdır. Diğer sayı da altı milyar, yani altı çarpı on üzeri dokuzdur. Şimdi on altı ile altıyı çarptığımızda doksan altı olur. E, on üzeri altı ile de on üzeri dokuzun çarpımı on üzeri on beş olur. Evet. Şimdi en fazla arkadaşlar on basamaklı sayı yazılabiliyormuş hesap makinesinin ekranında. O halde şöyle yapacağız. Evet, bilimsel gösterim olarak gösterdiğimizde dokuz virgül altı çarpı on üzeri on altıdır. Bunun hesap makinesindeki gösterimi ise dokuz virgül altı E on altı şeklinde olur.